Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Marka Yatırım Holding ve Merko Gıda Sanayi'nin yeni teknik çalışmalarıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca bu tip videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Dedikten sonra markayla başlayabiliriz. Şimdi markadaki durum burada bir düşen kanal içerisinde devam ediyor. Ancak bizim çizmiş olduğumuz ara destekte de tutunma çabası içerisinde. O da beş yirmi. Buradaki bulutun <laughs> etrafından dolaşmayı tercih etti. Yani buradaki bulut çok ciddi bir direnç olarak şu anda karşısında duruyor. Ancak bulutun yukarı yönlü bu şekilde çıkması yukarı e, hareketler için biraz daha olsun. Tabii ki bu kısa vadeli. Kısa vadeli yukarı yönlü gidişler için biraz daha rahat olabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman kısa vadede beş otuz beş üstü bir kapanış lazım arkadaşlar. Yani buraya hep e, temasta bulunuyor, bir türlü geçemiyor. Çok önemli bir gösterge bu bizim için. Onun dışında buradaki e, destek noktası beş yirminin üstüne çıkması lazım. Yoksa e, altında kaldığı sürece beş liraya kadar bir e, düşme durumu olabilir ki iki yüz günlük üstü hareket ortalamaları şu anda beş liraya çıkmış durumda. Bu seviye çok önemli bir destek noktası. Evet, yani bu beş yirmiden daha önemli bir destek noktası ama beş yirminin üstünde de kalmak için çok fazla çaba sarf ettiğini görebiliyoruz. Ama altında böyle kaldığı sürece güç kaybeder ve beş liraya doğru bir gerileme yaşanabilir. Şu anda trend negatif. Bulut Ichimoku altı devam ediyor. Geçmiş dönemde ciddi hareketler var. Az önce baktım, daha iki bin yirmi bir ilk çeyrek bilançosunu yayınlamamış. Yayınlasaydı onu da göz atacaktık. Buradaki boşluklar halen duruyor. Bizim önemli destek noktamız var. beş lirada iki yüz günlüğün üstünde kalması kısa vade için iyi olur. Orta uzun vade için ne gerekli? Kanal kırılımıyla beraber Ichimoku üstündeki hareketleri izlememiz lazım ama şu anda öyle bir hareket yapacakmış gibi de durmuyor. M A C D'ye baktığımız zaman sütundaki son gündeki gevşemeyi sürdürmüş ve buradaki bir pozitif kesişim özellikle şuradaki beş otuz beş üstü kapanışlar için önemli bir destek noktası olarak çalışabilir. Yani bir destek sağlar, bir güç kaynağı olarak çalışabilir. O yüzden burayı takip ediyoruz. Sıfır noktasının altında bir kesişim gayet iyi olur. Onun dışında R S I'mize bir bakalım. R S I'de tepkiyi bu noktada vermiş. Yani beş yirmi üzeri bir kapanış hafta başında izleyebiliriz ki piyasa koşulları da bu noktada paralellik gösteriyor. Yani iyi olacağını ben tahmin ediyorum. Çünkü Amerika düzeldi. Ciddi anlamda bir satış vardı iki gün boyunca ama son haftanın son iki gününde de ciddi bir toparlanma gösterdi ve o geri aldıklarını vermiş oldu. Şimdi baktığımız zaman R S I'nin durumu bu şekilde ama hacim olarak çok düşük şu anda marka. Hacim olarak çok düşük. Bu akıllarda bir soru işareti. Hacimli yükselişleri severiz. Özellikle bu kanal kırılımı hacimli mumla olması lazım. O zaman geldiğinde zaten onları inceleriz. Marka ile ilgili diyeceklerim bunlar. Yani eğer şu hareketler bir spekülasyon sonucu olmuşsa, bu yatay bantta da mal dağıtmaya devam ediyorsa tahtacı, e, tekrardan malları toplamadan hisseyi kaldırmaz arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım dipnot olarak. Merko'ya geçelim. Merko'da durumu hemen hemen aynı. Yani geçmiş dönemde markadan bile çok ciddi bir hareketi var. Çok ciddi bir düşüşü var. Yani şu yukarıdan maliyetlen arkadaşlar varsa ciddi anlamda sabır diliyorum. Çünkü geriye toplama e, süreci, yani özellikle bir V çizme potansiyeli şu anda kesinlikle yok. Yani trend negatif. Ichimoku'nun altında seyir ediyor. Tüm ortalamaların altında seyir ediyor. Yani bu noktada aşağıda da bir sürü boşluklar mevcut. Yani o yüzden beş kırk dört seviyesi önemli. beş kırk dördün altı bir kapanış ki bu kanal içerisinde devam ederse o da olacak. Ee, baktığımız zaman en geç altı Ağustos'ta olacak. Yani altı Ağustos'a kadar bu kanalı kırılamazsa beş kırk dört altı kapanış gerçekleşecek ve bu aşağıdaki boşluklar da ciddi bir aşağı yönlü hareketleri olacaktır. Kısa vade için yükselişlerde altı on dokuz seviyesini takip etmemiz lazım. altı on dokuz üstü bir kapanışta kısa vadeli olarak yedi on dörde kadar bir hareket etme potansiyeli kendisine verir. Onun dışında orta uzun vade için buradaki kanal kırılımı iki yüz günün üstüne çıkması, Ichimoku'nun üstüne çıkması lazım. O da yani ciddi direnç noktaları. Her biri kendi içinde zaten ciddi bir direnç noktası. Bir de bu üçünü birleştiğini düşünelim. O yüzden Merko için çok fazla bir pozitif şeyler söyleyemeyeceğim. Şu anda trend gayet negatif durumda arkadaşlar maalesef. E, bilançolarına bir göz atmak istedim. E, şu an bilançosu da çıkmamış, onu da belirteyim. En azından bir bilançonun iyi gelmesi falan filan gibisinden bir oradan bir şeyler aradım ama o da şu an için yok. Merko için de diyeceklerim bunlar arkadaşlar. E, aklınıza takılan soru olursa özelden bana ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.